Mesut Barzani, altı yılın ardından Bağdat'a gerçekleştireceği ilk ziyaret için hazırlıklarını sürdürüyor. Bu önemli ziyarette Mesut Barzani'nin Irak'ın çeşitli siyasi taraflarıyla bir araya gelerek kritik görüşmeler yapacağı belirtiliyor. Ziyaretin amacı uzun süredir çözüm bekleyen sorunlar üzerine yeni adımlar atmak ve iki taraf arasındaki ilişkileri daha da güçlendirmek. Rudaw'a konuşan Barzani'nin ofisinden bir kaynak, Mesut Barzani'nin yarın Bağdat'a doğru yola çıkacağını doğruladı. Ziyaretin amacı Iraklı liderlerle önemli görüşmeler gerçekleştirip bölgesel sorunlara yönelik çözümler geliştirmek. Ayrıca bu ziyaretin sadece Irak için değil, Kürdistan bölgesi için de büyük önem taşıdığı ifade edildi. Bağdat'a ulaşması beklenen Mesut Barzani, burada Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani liderliğindeki Devlet Yönetimi İttifakı bünyesindeki iktidar partilerinin yanı sıra diğer siyasi parti temsilcileri ve taraflarla da görüşmeler gerçekleştirecek. Bu görüşmelerin amacı Kürdistan bölgesi ile Irak Federal Hükümeti arasındaki mevcut sorunları çözmek ve iki taraf arasında karşılıklı anlayışı pekiştirmek. Rudaw'a konuşan kaynağa göre Barzani'nin Bağdat ziyareti, Erbil ile Bağdat arasındaki uzun süredir devam eden sorunların çözümüne katkı sağlayacak önemli bir adım olarak görülüyor. Ziyaretin bölgesel ve uluslararası düzeyde de yankı uyandırması bekleniyor. Kanun Devleti Koalisyonu'ndan üst düzey bir yetkili bu ziyaretin oldukça hassas bir dönemde gerçekleştiğini vurguladı. Yetkili, ziyaret, iç, bölgesel ve uluslararası birçok önemli konunun çözümüne odaklanacak. Mesut Barzani'nin bu görüşmelerde Kürdistan bölgesinin bütçe sorunları, maaşlar, petrol ve doğalgaz kanunu, seçimler ve Kerkük'te yerel yönetimin kurulamaması gibi birçok önemli konuyu ele alacağı bildirildi. Bu ziyaretin ayrıca Şengal meselesi gibi diğer kritik başlıkları da içereceği belirtiliyor. Mesut Barzani en son yirmi iki Kasım iki bin on sekizde Bağdat'a bir ziyaret gerçekleştirmişti. O dönemde K D P'nin de desteklediği Adil Abdülmehdi hükümetinin göreve başlamasının ardından yapılan bu ziyaret, Barzani'nin dönemin önemli siyasi liderleriyle bir araya gelmesi açısından büyük önem taşımıştı. O dönemdeki ziyaretinde Barzani, dönemin Başbakanı Adil Abdülmehdi, Meclis Başkanı Muhammed Halbusi, Fetih Koalisyonu lideri Hadi Amiri, Hikmet Hareketi lideri Ammar Hakim, Kanun Devleti lideri Nuri Maliki ve Nasır Koalisyonu lideri Haydar Abadi gibi önemli siyasi isimlerle görüşmüştü. Ayrıca Necef'te bulunan Sadr Hareketi lideri Mukteda Sadr ile de kapsamlı bir toplantı gerçekleştirmişti. Neçirvan Barzani, Hollanda'nın Erbil Başkonsolosu Jaco Berends'i kabul etti. Bu önemli görüşme, Barzani'nin bölgesel ve uluslararası ilişkileri geliştirmeye verdiği önemin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Hollanda'nın Erbil Başkonsolosu Jaco Berends, görevinin sona ermesi dolayısıyla gerçekleştirdiği bu ziyarette Kürdistan bölgesindeki deneyimlerini ve bu süreçte elde ettiği kazanımları Barzani ile paylaştı. Kürdistan Bölgesi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Neçirvan Barzani, görev süresi boyunca Kürdistan bölgesi ile Hollanda arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine yönelik çalışmaları nedeniyle Başkonsolos Berends'e teşekkür etti. Neçirvan Barzani, Başkonsolosun Kürdistan bölgesindeki görevinde başarılı olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirerek yeni görevinde de aynı başarıyı sürdürmesini temenni etti. Hollanda'nın Erbil Başkonsolosu Berends ise Kürdistan bölgesinde görev yapmaktan büyük memnuniyet duyduğunu belirterek Barzani ve diğer ilgili tarafların desteğinden ötürü minnettarlığını ifade etti. Kürdistan bölgesinde geçirdiği süre boyunca ikili ilişkilerin güçlendirilmesi ve bölgedeki barış ortamının sürdürülmesi için gösterdiği çabalardan dolayı Barzani'ye teşekkür etti. Görüşmenin diğer önemli başlıklarından biri de yaklaşan Kürdistan parlamento seçimleriydi. Bu konuda Neçirvan Barzani, oy verme sürecinin sorunsuz bir şekilde ilerlemesi ve seçimlerin başarılı bir şekilde gerçekleşmesi için tüm gerekli adımların atılacağını vurguladı. Bu bağlamda Barzani'nin seçim sürecinin demokratik değerler çerçevesinde gerçekleşmesi için gösterdiği çabaların altı çizildi. Hollanda Başkonsolosu ise Barzani'nin seçim sürecine yönelik çabalarını övgüyle karşıladığını belirtti. Seçimlerin barışçıl ve adil bir ortamda gerçekleştirilmesinin önemine dikkat çekerek Barzani'nin bu süreçteki liderliğini takdirle karşıladığını dile getirdi. Ayrıca Kürdistan bölgesinde yürüttüğü çalışmalar ve sağlanan işbirlikleri nedeniyle Barzani'ye bir kez daha teşekkür etti.